Değerli ülküdaşlarım, değerli Türk milliyetçileri, üzerinde önemli durmamız gereken meselelerden bir tanesi de Ayasofya Camii meselesidir. Atatürk, Büyük Önder, çıkacağını bildiği İkinci Dünya Savaşı'na sadece askeri ve diplomatik yollarla hazırlanmakla yetinmemiş, savaşın ana eksenini oluşturacak olan batılı halklara yönelik psikolojik operasyonlar da gerçekleştirmiştir. Bu çerçevede Çanakkale'de ölen Avustralyalı ve Yeni Zelandalıların annelerine hitaben o çocukların da artık bizim çocuklarımız olduğunu ifade ederek o çocukların hayattaki kardeşlerinin ve abilerinin bir daha Türkiye'ye anneleri ve babaları tarafından yollanmasını mümkün olmaktan çıkarmayı denemiştir. Türkiye'nin savaşa girmesi durumunda. Ayasofya Camii'nin müzeleştirilmesi de böyle bir psikolojik operasyon manevrasıydı. Hristiyan taassubunun Ayasofya Kilisesi'ni Müslümanların elinden almalıyız şeklinde körükleyen emperyalist çevrelerin elinden bir argümanı almak için Gazi Paşa, tekrar ediyorum, Gazi Paşa ne demek? İslam için kan döken adam Gazi Paşa tarafından müze haline getirilmiştir. Ama bu önlem bütün zamanlar alınmış bir önlem değil. Belirli bir dönemle sınırlı önemlidir. Eminim ki Mustafa Kemal eğer hayatta olsaydı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Ayasofya tekrar cami haline gelirdi. Türk milliyetçileri Mustafa Kemal'in benim size mirasım akıldır noktasından hareket etmeliler. Akıl artık Türk milliyetçilerine Ayasofya'yı tekrar cami yapma emri vermektedir. Heybeliada'da Yunan yayılmacılığının ve Ortodoks taassubunun Genelkurmay Başkanlığı'nın görevini ihbar eden, ifa eden Ruhban Okulu A K P tarafından tekrar açılmaya çalışılmaktadır ve bu süreç göreceksiniz kısa zamanda sonuçlanacaktır. Türkiye'nin içine girdiğini düşündüğü çözülme sürecine reaksiyon gösteren, bunu doğru algılayan Yunanlı din adamları şimdi Ayasofya'nın da kilise yapılmasını talep etmeye başladılar. Bu sadece başlangıç. Heybeliada'da Ruhban Okulu, Ayasofya tekrar kilise haline getirilecek, Yunan Patriğine, Fener Rum Patriğine evrensel patrik statüsü verilecek ve nihayet İstanbul içinde bir Vatikan benzeri yapı oluşturulacak. Gelecek on senenin gündemini işgal eden Konular bunlar. Ülkemiz milli direnç mekanizmaları kırılan, milli menfaat tanımlaması ve milli tehdit tanımlamasını doğru dürüst yapamayan bir hükümet tarafından işte böyle bir felakete doğru sürükleniyor. Bu başıboş sürüklenişin bir noktada durdurulması, ülkemize ve milletimizin hukukuna karşı yapılan terbiyesizliğin sona erdirilmesi için Türk milliyetçileri artık pasif seyircilik konumundan sıyrılarak Türk milletini ona yönelen tehditler konusunda uyarıcı, aktif bir bilgilendirme ve aydınlatma sürecini başlatmak zorundadırlar. Ayasofya'nın kiliseleştirilmesi çabalarına karşı bizim Türk milliyetçilerinin, ülkücülerin vereceği en etkin cevap Ayasofya'nın tekrar cami haline getirilmesini fiilen başlatmaktır. Bir imza kampanyasından bahsetmiyorum. Gazetelerde yazacağımız köşe yazılarından da bahsetmiyorum. İstanbul'da yapacağımız mitinglerden de bahsetmiyorum. Bahsettiğim şu: basitçe yürüyeceğiz ve Ayasofya'da cuma namazı kılacağız.
Fiko, Fiko. Önde
Bu salonda bin dokuz yüz altmışların ve yetmişlerin delikanlılarını görüyorum.
Kaç sayfa kaldı ya?
Onların bir abisi vardı. Rahmetli Dündar Taşer. Hatırladınız değil mi Dündar abinizi?
Allah rahmet eylesin.
Dündar abiniz sizlere bakıp şöyle söylemişti. Sizler kadife eldiven içinde çelik yumruksunuz. Evet. Kadife eldiven içinde çelik yumruk olan ülkücü gençliğin kadife ile çeliğin karışımının ortaya çıkarttığı yumuşak ve sert, özetle geliştireceği zarif direnişten bahsediyorum ben. Ayasofya'da ilk cuma namazını kılan Fatih Sultan Mehmet'in ordusunun vakur tavrı ile ilk cuma namazını tekrar seneler sonra kılacak ülkücü gençlikten bahsediyorum. Ayasofya'da namaz kılan Türk ülkücülerin ortaya koyacağı milli tavır ve milli ruh gelecek on yılda Anadolu'da uygulanmak istenen federasyon projesini Anadolu'ya gömecektir.
yirminci yüzyılın başında Milli Şahlanış destanını yazan Türk milliyetçilerinin Kuvayi Milliye ruhu yirmi birinci yüzyılın başında tekrarlanacak ve Türk milletinin ve devletinin geleceğini kurmak için yeniden büyük bir mücadele ruhu doğacaktır. Değerli ülküdaşlarım, öyle bir sürece giriyoruz ki eğer bugünlerde Ayasofya'da Cuma namazı kılmak cesaretini göstermez isek, yarın ancak Süleymaniye'de mevlüt okutmak zorunda kalacağız.